Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tırtıl etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir parça kartonumuz, yapıştırıcımız, oynar gözlerimiz. Eğer evinizde oynar göz yoksa kağıda da çizebilirsiniz. İki tane tahta çubuğumuz, makasımız, tahta kalemimiz ve küçük bir parça daha kartonumuz. Bununla tırtılımızın başını yapacağız. Ve tırtılımızın antenleri için şönil kullanacağım. Siz evde antenlerine de kartonla çizebilirsiniz. Evet, şimdi öncelikle büyük parça kartonumu ikiye katlıyorum. İkiye katladıktan sonra buralarından, bu tarafından değil, kapalı olan diğer tarafından böyle şeritler kesiyorum. Ama bakın sonuna kadar kesmiyorum. Burada birazcık pay bırakıyorum. Evet, bu şekilde sonuna kadar kartonumu kesiyorum. Bakın böyle. Evet, kestikten sonra bunu diğer ters tarafına çevirip yapıştıracağız. Çok güzel hareket eden bir tırtıl yapacağız sizlerle. Çok eğlenceli bir faaliyet. Evet, bitirmek üzereyim. Evet, bakın kartonumu sonuna kadar kestim. Evet, şimdi kestiğim kağıdımı bu şekilde pay bıraktığım yerlerden yapıştıracağım. Şimdi yapıştırıcımı açıyorum. Buraya sürüyorum. Ve bu şekilde yapıştırıyorum.
Ve yapıştırdım. Bakın, tırtılımın vücudunu yaptım. Şimdi bunu kenara koyuyorum ve tırtılımın başını yapacağım. Kalemimle bir daire şekli çiziyorum. Ve çizdiğim bu daire şeklini kesiyorum.
Küçük kozamın içinde hayal ettim renklerimi.
Evet, daire şeklimi kestim. Evet, şimdi tırtılımın gözlerini yapıştırıyorum.
Özgürce uçmalara doyamadım. Sessizce bir
Eğer evinizde oynar göz yoksa kağıda çizebilirsiniz. Bakın, tırtılımın gözlerini yapıştırdım.
Özgürce uçmalara
Ben ağzını kalemle yapmak istiyorum.
Sessizce bir uçtum bir kondum.
Minicik de bir burnunu yaptım. Evet, şimdi tırtılımın antenlerini yapıştırıyorum.
Kabuğumu sakince.
Evet.
Rengarenk oldum ben gönlümce. Başladım hemen yürümeye. Buldum kocaman bir yeşil yaprak.
Yapıştırdım.
Kıtır kıtır kemirdim yoruldum.
Bakın, tırtılımın kafası hazır. Şimdi bunu
Buldum kocaman bir
vücuduna yapıştıracağım.
kıtır kemirdim yoruldum.
Evet, bakın tırtılımı buraya yapıştırmak istiyorum. Yapıştırıcımı sürdüm. Ve tırtılımı buraya yapıştırıyorum.
Küçük kozamın içinde
Evet, bakın tırtılım. Evet çocuklar, şimdi bu iki tane tahta çubuğumu birini bu tarafa, birini bu tarafa yapıştırarak tırtılımı hareket ettireceğim. Yapıştırıyorum.
Doyamadım. Sessizce bir uçtum bir kondum.
Bir tanesini bu tarafa,
Sessizce bir uçtum bir kondum.
Sessizce bir uçtum.
Diğerini de bu tarafa yapıştırıyorum. Ve sonra tırtılımı hareket ettirmeye başlıyorum. Evet, birazcık kuruması için bekliyorum.
Bir tırtıl olacağım, rengarenk mi, sarı mı, yeşil mi, mavi mi?
Evet, biraz bekliyoruz. Evet çocuklar, tırtılımın çubuklarını yapıştırdım ve tırtılım bu şekilde çok güzel hareket ediyor. Evet, siz de bu etkinliği evde yapıp çok güzel eğlenebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.